Arkadaşlar burası Nil Nehri, akıllara zarar bir şekilde akıyor. Bu arkadaş Nil'e atlayacağını söylüyor. Ben de bekliyorum. Siracettin, nereden göreceğiz? Oradan mı göreceğiz? Şimdi biz öbür tarafa geçiyormuşuz. Arkadaşın Nil'e atlayışını göreceğiz. Okey, okey. Siz o tarafa geçin diyor. Geçelim bakalım. Hadi geçelim. Hocam hadi hocam. Haydi haydi haydi. Go haydi. Haydi gidiyoruz haydi. Burası Uganda. Nil Nehri Uganda'dan çıkıyor. Nil'in çıktığı yer Uganda. Uganda'nın e, Jinja şehri. Yani e, çok korkunç akıyor Nil. Gerçekten gürül gürül. Normal bir deniz değil. Hani insan denize atlar. Örümcekleri şöyle göstermek istiyorum. Bakın örümcekler
Ah, yena tuzamuwaitano.
ağ kurmuşlar.
Nafine dibaire dusigairemu.
Evet. Selamünaleyküm. Evet, buradan Nil'e aşağı doğru iniyoruz. Arkadaş bakalım nasıl gelecek. Tabii örümcekler vesaire çok burada.
Let us wait our, our colleagues.
Biraz beklememiz gerektiğini söylüyor.
Ali kusimu.
Bu arada örümcekleri görebiliyorsunuz değil mi? Şöyle yakınlaştırayım biraz bakın. Orada boşlukta durmuyor. Ağın üzerinde örümcekler. Evet, hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar. Şu ağaçtaki örümcekleri de göstermek istiyorum. Burada çok yeşillik var, su var. Dolayısıyla bu tarz örümcekler için müsait bir yer. Şöyle coşkun akan Nil'i yakından gösterelim. Yani hakikaten buraya atlamak tecrübe ister çok. Şöyle biz arkadaşlar devam edelim. Diğer arkadaşları bekliyoruz. Onlar da yavaş yavaş geliyorlar.
Efendim burası Afrika'nın Uganda ülkesi. Ee, Jinja şehri. Nil Nehri buradan çıkıyormuş. Ee, etraflıca gezdik burayı. Nehrin tam ortasından e, çıkıyor. Şey, e, Victoria Gölü var. Victoria Gölü'nün ortasından çıkıyor. Victoria Gölü'nden bir yol ayrılıyor ve kendi yolunu tutup efendim meşhur bildiğiniz sınırlardan akıyor. Şöyle geçelim bakalım, buraya yine yöre halkından gelenler var. Ee, ziyarete gelenler var. Nil buraya zaman zaman gelmiş. Buradan balık tutuyorlar. İnsanlar, görmüş olduğunuz gibi kardeşimiz, e, arkadaşımız balık parçalıyor. Balık tutuyorlar. Evet, geldik. Subhanallah. Çok korkunç akıyor. Yani bir insanın gerçekten buradan e, geçeceğim demesi akıllara zarar bir yer. Gürül gürül akıyor. Şimdi bakalım arkadaş buraya doğru geliyor. Nasıl gelecek birlikte göreceğiz. Okey. Bu tarafa gel diyor. Buradan daha rahat görebilirsin diyor. Evet, şimdi şuradan. Okey, okey. Okey. No problem. Uh, no, no problem. No. Arkadaş şöyle uzaktan alalım. Yani herhangi bir tüpü vesaire yok arkadaşlar. Tüpsüz buraya dalmak. Evet arkadaşlar. Ya Subhanallah, da buraya vuruyor. Bırak bırak, buraya gel. Suya atlıyor, suya atlıyor arkadaş. Suya atlıyor arkadaş. Şaka değil, gerçek. Gürül gürül akan Nil Nehri'ne atlıyor. Atladı. Subhanallah ya. Tebrik ediyorum yani.
Abi boğulacaksın lan. Sen boğulacaksın mı?
Bakın bakın. Aldı götürüyor.
Evet, Nil Nehri'nin.
Ya adamlar görünüyor.
Nereye gitti? Şurada. Evet, bak. Arkadaş gitti oraya, muhtemelen ileriden bir yerden çıkacak. Allah aşkına atladığı yer burası. Akıl alır gibi değil. Yani dalgaların yüksekliği metrelerce arkadaşlar. Akıl alır bir şey değil. Tebrik ediyorum. Evet. Efendim, Uganda Jinja'dan selamlar.